Akyazı'da bir depodan çaldığı motosikletin şasi numarasını silerek sanayide terk eden hırsızlık zanlısı polis tarafından ruhsatsız silah ve uyuşturucu ile yakalandı. Ömercikler Mahallesi 8019. Sokak'ta Ahmet Pirinç'in bir ay önce komşusunun deposuna bıraktığı motosiklet kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce çalındı. Motosikletini almaya giden Pirinç, depoda motosikleti göremeyince şok yaşadı. Pirinç, polise giderek motosikletinin çalındığını bildirdi. Çalınan motosiklet, Akyazı Sanayi sitesindeki bir dükkanın önünde şasi numarası kazılarak terk edilmiş olarak bulundu. Motosikleti çalan kişiyi bulmak için Akyazı İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri işyerlerinin güvenlik kameralarını incelemeye aldı. İnceleme sonucu TC isimli şüphelinin kimliği tespit edildi. Soruşturmayı derinleştiren polis, şüphelinin bir evden hırsızlık yaptığını da tespit etti. Şüphelinin hırsızlık öncesi keşif yaptığı görüntüler de belirlendi. Delilleri toplayan polis, şüpheliyi operasyonla yakaladı. Şüpheliden ruhsatsız silah ve uyuşturucu da ele geçirildi. Haberin detaylarına sitemizden erişebilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.